Arkadaşlar, doğru ortam bulmuşken bir tane de yeni bir dil öğrenme videosu yapalım. Burada zaten Almanca video için yeterince tanıtım yaptım. Dilleri grup grup da inceleyebiliriz. Normalde hep bahsettiğim dillerden kısaca bahsedip diğerlerine geçebilirim. İşte Almanca öğrenme seti burada gördüğünüz gibi Almanca felsefe kitaplarımız var, sözlüklerimiz var ama ben Almanca, İngilizce tercih ederim. Diğerleri biraz ezberletiyor Türkçe, Almanca olan. İşte fiil çekimleri kitabı önemli, defterler önemli, kalem set önemli, o en ileride olan, üzerinde güzel slogan olan. Şimdi o yüzden işte biraz sonra yine İspanyolca, İtalyanca ve Fransızca öğrenmenin en iyi yöntemi diye bir de video yapacağım. Burada da İspanyolca, Fransızca sözlüğümüz var. Çift taraflı arkadaşlar. Şakaya gelmez. Bak böyle çeviriyorsunuz, Fransızca, İspanyolca oluyor. Bunun bir tane Almanca, İspanyolca olan da var. Bende zaten İtalyanca çok büyük sözlükler var. İtalyanca kitabım da var. Orada arkadaşlar foça zarfların içinde, dışında Foça Ege'nin incisi yazıyor ya işte. Şunun içinde bu biraz matematik defteri. Bayağı matematiksel şeyler onların içinde de var. Tamam mı? Foça zarflarının içinde şey var. Hem İtalya ile ilgili kitap var, İtalyanca, hem de işte sayısal matematiksel şeyler var arkadaşlar. Evet, şimdi hatırladım. İki tane öyle kitap var. Zaten orada toplam 3, yani bir kitap iki defter var zarfların içinde. Gördüğünüz gibi şimdi diğer dillere gelelim. Slav dilleri. Birincisi, yani Rusça harfleri öğrenmek istiyorsanız direkt Rusça ülke isimlerini falan okuyun. Öyle şeyler bile var. Küçük belgeseller, paylaşımlar Instagram'da bile var. Yani dünyada 192 tane ülke var. Onların ismine Rusça baktığınızda net anlıyorsunuz harflerin nasıl okunduğunu. Ki Yunan harfleri biliyorsanız zaten Rus harflerini önceden biliyorsunuz. Tamam mı? Diğer Slav dilleri biraz daha kolay yani. Ama tabi isim çekimleri olduğu için Almanca'da ve Rumence'de olduğu gibi hani alışılmadık şeyler onlar, ama onlara da zamanla alışıyorsunuz. Bazen Slav dillerinde de çok şeyi çok kısa kelimelerle ifade edebiliyorlar. Çekçe'de özellikle şaşırıyorum ben de. O Küçük Prens çevirilerinde görmüştüm. Yine Küçük Prens'in neredeyse tüm Slav dillerinde versiyonu var. La Eta Prinko sayfasında arkadaşlar. Tamam mı? Slav ülkelerinde de zaten şey var yani. Bu Die Welt gibi ya da El Mundo gibi, Manchester Guardian gibi, The Guardian gibi gazeteler var. Onları da okuyabilirsiniz.
Özellikle Polonya'da olması lazım. Polonya gazetelerini okumak lazım aslında. Ben de onlara girişeyim yavaş yavaş. Ondan sonra son zamanlarda popüler olan bu radikal diller. Fince ben aktif öğreniyorum. Telefonuma yükledim. İsmini de söyleyeyim. Finnish Fun and Easy Google Play'den yükleyebilirsiniz. Fince'de soru kelimelerinde kullanılan kalıplar çok benziyor diğer dillere. Onlara alıştıktan sonra gerisi geliyor arkadaşlar. Biraz enteresan bir dil. Yine orada da kelimeler uzun olabilir. Biraz dikkat edin. Yani yine klavye kullanmaya çalışın. Estonca biraz daha kolay ama biraz daha kaynağı az olan bir dil. Macarca bende 3-4 kitap var sadece. Yani aslında Macar dilinden birinden notlar istedim ama bekliyorum gelmesini. Neyse. Yine de kaynak bulmak o kadar zor değil diye biliyorum Macarca'da. Ama tamam, zaten listelerde Avrupa'nın yani en zor dili diye geçtiği için Macarca çok fazla da kasmayın. Öğrenebildiğiniz kadarıyla arkadaşlar. Ondan sonra Asya dillerinden Çince çok zaman alıyor ama çok eğlenceli aynı zamanda. Japonca da öyle, çok eğlenceli ama çok zaman alıyor. Korece belki onlar kadar zaman almıyor ama biraz daha küçük bir coğrafyada konuşuluyor. Bir de son 300 yıldır böyle yani aslında onlar da daha önce Çin harfleri kullanıyorlarmış. Müzelerde falan var yani Kore'de. Vietnam'da da aynı muhabbet. Vietnam şu an zaten direkt Latin alfabesine geçmiş. Böyle noktalı virgüllü, biraz garip. Evet. Vietnamcayı normalde işlemiyorum da. Ha bir de evet, 3 Asya dili daha var arkadaşlar burada bahsettiğim. Tayland'ın dili ki en az bildiğim dil o dil yani. Hindu kaynağı çok ama yani önemli bir dil ama işte böyle sabit bir yerden inen harfler var. Sanki askıya asılmış şeyler gibi, elbiseler gibi. O mantıkla işte Dravidian alfabesi, ne alfabesi diyorlardı ona, neyse unuttum ismini. Bu Hint Yarımadası'nda kullanılan diller hep o alfabeyi kullanıyor arkadaşlar. Ondan sonra Sri Lankan dilini ben proje olarak yaptım. İşte dil bilimi dersi aldığım zaman Sinhalese, Maldivlerin dili de aynı gruba giriyor. Yani aslında bir de Malayalam diye bir dil var Hint Yarımadası'nda güneyde. Onu da görsel olarak çok güzel bir dil. Yani işte böyle yani Asya dilleri.
Asya'dan başka dil var mı bilmiyorum da yani bu videoyu yine 7 dakika yakın. Ha, en son grubu unutmuşum arkadaşlar. 7. grup. 4 tane Afrika dilimiz var. 3 tane de aslında Polinezya, Okyanusya, bir taraftan Güney Asya deseniz oluyor. Onlardan hızlıca bahsedeyim istiyorsanız. Malay çok önemli çünkü Sumatra'da da kullanılıyor. Çok geniş bir coğrafya. Endonezya'nın Sumatra bölgesinde, adasında. Ondan sonra Tagalog, Filipinlerin dili. Orası da çok turistik ve güzel bir ülke. Yani en turistik olan o üç ülkeden. İşte Endonezya'da da genelde Javanese konuşuluyor. Java adasında zaten o Endonezya'nın büyük nüfusunun yarısı orada yaşıyor diyebilirim. Büyük bölümü, yarıdan çok bile olabilir. İşte bunlar aslında hep Polinezya dilleriyle bağlantılı diller. Biraz her oradan buradan kelime almışlar. Baktığımızda belli oluyor yani dışarıdan çok kelime aldıkları. Ama çok zor dil sınıfına girmiyorlar genelde arkadaşlar. Yeni bir dil videomuz da bitti burada. İyi günler. Have a nice day. Bye.